Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> bir tane masa videosu çekmek istiyorum. Masa turu videosu. Bu masa turu videosunu çok zamandır çekmek istiyordum ama hiç bilmiyordum yani siz beğenir misiniz, beğenmezsiniz. Bir de zamanım kalmadı. Ve evet. Bu arada çok zamandır video çekmediğim için özür dilerim. Yani bir 5 aydır falan video çekmiyorum. Bu arada arkadaşlar 2 ay önce attığım video, 2 yıl önce attığım video 1.8K izlenmiş. Bu benim için yani çok büyük bir sayı. Bir de ben onu yani çok küçükken çekmiştim. Yani benim için çok büyük bir sayı. Ve yani çok 2K çok yakın. Neyse, bir de geçen attığım video, yani 5 ay önce attığım videoda 580 mine izlenmiş. Onun için de çok teşekkür ederim. Bir de 16 tane subscriber'ımız vardı. 14'te 16 olmuş. Evet, bazı kişiler için çok olmayabilir. Benim için de çok değil ama yine de çok teşekkür ederim. İnşallah daha çok olur. Neyse, videomuza başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman hadi başlayalım. Evet. Şu şekilde masam. Evet. Ben şu çekmecelerden falan başlayalım. Burası boş. Buraya ne koyacağımı bilmiyorum yani. Evet. Şu yan tarafta rafım var. O yüzden buraya yani koyacak bir şeyim yok şu an. Neyse. Sonra burada da dosyalarım var. Şurada mesela okul malzemeleri gibi şeyler var. Kağıt falan. Sonra bu boş, bu da boş. Burada da okul kitaplarım var. <clears throat> Eski okul kitaplarım. Burada da bir tane cetvel var. Ben burada kırtasiyeyi çok seviyorum arkadaşlar. Sonra neyse, burada da kalemlerim var. Daha çok çok kalemim var yani masamda. Neyse, önce buradan başlayalım. Burada markerlarım var. Burada Staedtler'in onlu var. Onlu setim. Sonra şurada Crazy Art'ın var. Ben Crayola zannediyorum. Crazy Art'mış. Allah, tutamıyorum. Şöyle. Bir de böyle bir tane var. Bilmiyorum markasını ama çok güzel yine. Burada böyle bir sürü falan var böyle. Sonra iki tane süslü kalemim var şu şekilde. Bir tanesi unicornlu. Bir tanesi de böyle ışıklı olanlardan. Onda da kedi falan var. Kedi çilek. Neyse. Burası bu şekilde burası. Şunu koyamadım. Sonra şurada da gel penlerim var ve highlighterlarım var. Şu şekilde gel pen. Sonra şurada Sharpie highlighterlarım var. Şöyle. Bunlar liquid highlighter. Bir de son olarak en altta alkol markerlarım var. Ama hepsi değil. Burada sadece 4 tanesi var.
Diğerleri başka bir yerde. Onları size göstereceğim. Bu çekmece bu tarafta böyle. Sonra burada benim Sharpie'lerim ve Papermate'in kalemi var. Yani kalemi işte yazmak için. Bu arada bir tane video yani çekebilirim sizin için böyle bütün kalem, bütün değil de çoğu kalemlerimin böyle uçlarını gösterip böyle yazabilirim onlarla beraber isterseniz. Çünkü bu videoda birazcık zor olacak yani. Zor olabilir. Sonra da Sharpie'lerim var. Neyse, sonra yan tarafa bakınca bir uçlu kalem setim var 50'li. Ben bunun yarısını okula götürüyorum. 6 tanesini, 6 tane renk var. Mor, yeşil, mavi, sarı, pembe, bir de turuncu var. Şöyle işte. 50'li Pen Plus Gear'ın markası. Sonra burada yapıştırıcım var. Şurada bantım var, yedek bant. Neyse. Sonra burada küçük kutuda da stickerlarım var. Kamera şey oldu. Heh. Stickerlarım var. Böyle journaling için kullanabilirsiniz. Scrapbook falan. Sonra burada daha çok silgilerim, bir de kalem tıraşım var. Böyle arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Neyse, sonra burada kalemlerim var. Uçlu kalem bunlar yedek. Sonra burada brush markerlarım var. Onu da size göstereyim. Bu da 12'li. Çıkmadı. Şu şekilde çok güzeller. Yani çok güzel brushlar. Bunları da size başka bir videoda gösteririm. Yani şu an zor oluyor böyle tek elle çekmek. Evet, bu şekilde bu çekmece. Şimdi masanın üstüne bakalım. Masamın üstünde hiçbir şey yok aslında. Ama şurada iki tane resim var çizdiğim dün. İki tane kedi böyle. Sonra böyle bir tane masa pedim var. Bu Amazon'dan bu arada. Şu bir tane böyle, bunu hatırlamıyorum nerede olduğunu. Bir tane keyboard ve bir tane mouse'um var. Sonra böyle bir tane şey var. Bir tane stand var. Şurada da çekmece var. Masama sığsın diye küçültüyorum. Neyse, onu çekelim. Önce şu çekmeceden başlayalım. Bu çekmecede sakız var. Sonra bu alkohol markerlarımın kutusu var. Sonra burada penlerim var. Bunları organizer almak istiyorum. Çok tatlılar böyle. Hayvan hayvanlar. Sonra kitabım var bir tane böyle yazılacak. Boş. Sonra burada da bir tane böyle boş ziploc gibi bir şey var.
Bu çekmece böyle. Şöyle hemen geri koyayım. Sakız. Sonra diğer çekmeceye bakalım. Bunda yine kalem falan var. Böyle uçlu kalemlerim var. Yani günlük kullandığım uçlu kalemler, kurşun kalemler falan var. Bu da uçlarım var. Şu Faber-Castell'in. Şu hatırlamıyorum. Bakayım. Pencil LED. Yok. Markası o değil. Markası yazmıyor. Sonra bu 07. Bu 05. Bu da 07. Bunun da markası Bid. Bile, sorry. Pardon. <laughs> Evet, sonra şurada bir tane Faber-Castell silgim var. Ve burada bir tane kalem tıraşım var. Pardon. Sonra burada bantım var. Kalemim var. Burada makasım var. Post-it, post-it. Sonra burada ekstra Faber-Castell'in 05 uçu. Şurada bir tane notebook var. İşte göstereyim şu Faber-Castell'in şöyle. O 05'in yedeği. Şimdi burada da bilgisayarım var. Şurada bilgisayarım. Bunlar birbirine böyle bağlı. Şurada bir tane calendar'ım var. Burada bir tane tahtam var. Hatırlamıyorum ne olduğunu. Sonra burada böyle bir tane resimler falan var. Sonra şurada böyle bir tane posterlerim var. Aile resimlerimi göstermeyeceğim. Şöyle resimlerim var. Ve gelelim organizer'ıma. Bunu çok göstermek istiyorum. Organizer'ım birazcık zor olabilir göstermek için. Heh, tamam. <clears throat> Onun önünde, hayır. Onun önünde böyle bir tane benim yaptığım calendar var. Bunun yapılışını istiyorsanız yapabilirim bir tane videoda. Küçük bir tane calendar. Sonra organizer'ım var. Organizer'ım dışından başlayalım. Şöyle burada Sharpie S notlarım var. Oraya dizdim. Burada post-it'ler var. Tatlı post-it'lerim. Böyle kedili falan. Sonra burada stabilolarım var. Faber-Castell'lerim de böyle şeker kalemlerim var. Sonra şuna geçelim, bu çekmeceye. Burada da iki tane fazla artan, buraya sığmayan şeker kalemlerim ve Türkiye'den getirdiğim highlighterlar. Sonra bir tane glue stick yapıştırıcı, bir tane de panda silgi.
Sonra burada 3 tane kalem tıraşım. Bunda silgili böyle. Bunu Golden Gate Bridge'den aldım. Amerika'da çok popüler bir tane bridge. Böyle kırmızı. Bu da onu oraya gittik. Sonra marketi vardı. Oradan onu aldık. Bu da o zaten kendisi bu. Burada bir tane beyazlatıcı mı denir bunu bilmiyorum. Bu var. Sonra bir tane daha var. Böyle bunun arkasında silgi var şurasında. Bir tane de böyle tatlı bir tane var. Tatlılı böyle üstüne tatlılar var. Neyse, şimdi de buna geçelim. Burada benim penlerim var. Papermate'in ve Pen Plus Gear'ın. Burada bir tane kartlarım var. Burada da küçük post-itler. Şimdi burada da alkohol markerlarım var az önce dediğim gibi. Bunların markası Perfected TM. Sonra burada iki tane glue stick'im. Burada da böyle taşlarım var. Sonra burada da iki tane kalemim var. Uçlu kalemim. Sonra son olarak burada bir tane kağıt tutacağım var. Burada benim voleybolumun schedule'ı, takvimi. Sonra burada böyle resimler falan var. Ve evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.